Büyükşehir Belediye'mizin hazırlamış olduğu Çocuk Şarkıları ve Masalları programımıza hepiniz hoş geldiniz.
Zeynep. İstanbul'dan geliyoruz ve niçin geldik biliyor musunuz? Sizlerle buluşmak için, birlikte şarkılar söylemek ve masallar anlatmak için. Kaplıymış. Bu ormanın içinde ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar varmış. Amca karıncalar, halılar, dayılar ve aynı zamanda bebek karıncalar. Ve bunların en başında çok yaşlı bir karınca varmış. Ben şimdi size öğreteceğim. Güneş doğunca ortalık ışıyınca küçük yuvalarından yaparlar. Ağaçların üstünde, dalların arasında.